I am Dracula.
Vampirizm, sözlük tanımıyla vampirlerin alışkanlık ve özelliklerine verilen isimdir. Bunu duyduğumuzda gözümüzde hemen mezardan çıkan, siyah pelerinine sarılıp geceleri dolaşan ve uzun, sivri dişleriyle kurbanlarının boynunu ısırıp kanlarını emen bir figür canlanır. Oysa vampir terimi ilk ortaya çıktığında durum oldukça farklıydı. Vampirler ilk kez on sekizinci yüzyılın başlarında Avusturya Macaristan sınırlarında keşfedildi. Büyücüler, hayaletler ve insanların kanını emen şeytanlara dair anlatılar çok eskiye dayansa da ilk resmi vampir vakası bin yedi yüz yirmi beş yılında Sırp askerleriyle ilgili bir askeri doktorun raporunda yer aldı. Kisilova köyünde sekiz gün içerisinde dokuz kişi boğulmuş ve kanı emilmişti. Suçlu olduğuna inanılan adam ise on haftadır ölü ve gömülüydü. Ancak yeniden mezardan çıktığına inanılıyordu. Askerler mezarı kazdıklarında cesedin hala taze olduğunu ve ağzında kan bulunduğunu gördüler ve kalbine bir kazık çakıp cesedi yaktılar. Bu olay tarihteki ilk belgelenmiş vampir vakası olarak kayda geçti. Olay Viyana'daki bir gazetede yayımlandı ve fenomen hızla yayıldı. Birkaç yıl içinde vampirlik vakaları Doğu Avrupa'nın dört bir yanından bildirilmeye başladı. İmparator askeri cerrahları olayları incelemek ve otopsi yapmak üzere görevlendirdi. Yapılan otopsilerde vakalar arasında şaşırtıcı bir tutarlılık vardı. Tıp araştırmacıları onlarca makale ve kitap yayımladı. Vampirizm aydınlanma çağında ciddi bir tartışma konusu haline geldi. Tanıklık edenlerin sayısı fazlaydı ve ortak belirtiler arasında damarlarda hala taze kan bulunması vardı. Bazı bilim insanları bu belirtileri kitle travması, yanlışlıkla kullanılan ilaçlar, topraktaki kimyasalların çürümeyi yavaşlatması veya bulaşıcı hastalıklarla açıkladı. Diğerleri ise vampirliğin gerçek ve tehlikeli bir olgu olduğunu savundu. Teologlar vampirlerin fiziksel varlıklar olduğunu ve ahiret yaşamının kanıtı sayılabileceğini öne sürdü. Filozoflarsa vampirliğe dair bu kadar çok tanıklık ve kanıt olması durumunda tanıklığın ve görgü şahitliğinin değerinin ne kadar güvenilir olduğu sorusunu tartışmaya açtı. Sırp köylüler arasında başlayan bu inanç kısa sürede Avrupa toplumuna yayıldı. Vampir terimi politikacılar, toprak sahipleri, iş insanları ve hatta tiyatro eleştirmenleri için metaforik olarak kullanılmaya başlandı. Sanki vampirler sınıf atlıyordu. Bu vakalardan yaklaşık bir yüzyıl sonra yazar doktor John Polidori İngilizce ilk vampir hikayesini kaleme aldı. Vampiri bir soylu olarak tasvir etti ve Bram Stoker'ın yetmiş sekiz yıl sonra yayımlanan klasik eseri Drakula'ya giden yolu açtı. Polidori'den Stoker'a Victoria dönemi vampir hikayeleriyle birlikte günümüzde tanıdığımız sivri dişli ve havalı vampir imgesi doğmuş oldu. Ama unutmayın, vampirlik bir zamanlar doktorlar, devlet yetkilileri ve filozoflar tarafından incelenen bir konuydu. Bugün hala bize insan olmanın ne olduğu ve ne olmadığı hakkında çok şey anlatır. Sömürü, kurban etme ve farklı görünenleri nasıl yargıladığımız üzerine düşünmeye sevk eder.